Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Demek ki Hristiyanlar Allah çocuk edindi diyorsa Kur'an onu düzeltiyor. Bak düzeltiyor yani. Kur'an düzelttiklerini yaparsalar Hristiyanlar tamam doğru yolda.
Evet.
Ve diyor ki Cenab-ı Allah namazlarını kılsınlar. Zekatı versinler. Şirk koşmasınlar. Tamam diyor Allah. Yani Hristiyan da Müslüman olmuş oluyor o zaman.
Evet.
Bak zekatı versinler. Namazlarını kılsınlar diyor. Allah iki, iki şart söylüyor. Bir de şirk koşmayacaklar. Bu kadar. Allah o zaman onların hak yolda olduğunu söylüyor.
İnşallah.
Bir de peygamber inkarı olmaz. Ben Musevi buraya hahamlar gelmişti. Bizim için de Hazreti İbrahim neyse Hazreti Muhammed de odur dedi. Yani bir peygamberi reddettiğinde bir insan dinden çıkar dedi. Yani Musevi olamaz dedi. Biz Hazreti İbrahim'i nasıl kabul ediyorsak Hazreti Muhammed'i de kabul etmek zorunda. Ama biz Museviyiz dedi. Ama Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyorum dedi. E tamam. Muhammed'i Musevi olmuş oluyor. Tamam. Çünkü ben mesela dedi ki ya ben falanca peygamberi kabul etmiyorum. Mesela Hazreti e, Yusuf'u kabul etmiyorum dese. E bitti. Din imanı kalmaz. Hazreti Muhammed'i de inkar edemez bir Hristiyan ve Musevi. Yani yine Musevi ol, yine Hristiyan ol ama Hazreti Muhammed'i inkar edemezsin. Yani vicdanen baktığında anlamıyor musun onun peygamber olduğunu? Anlıyorsun. Hiçbir Hristiyan Hazreti Muhammed'in hayatını okuyup da bu, bu kişi peygamber değildir diyemez. Bana bir kişi böyle gösteremezsiniz. Getirin ben konuşayım bir göreyim. Ama hayatını okuyacak. Bak hayatını okuyacak. Kur'an'ı okuyacak. Normal aklı dengesi olduğuna dair de bana rapor getireceksiniz. Mümkünü yok, inkar edemez. Peygamber değildir diyemez. Yani o zaman bütün peygamberleri inkar eder. Allah esirgesin. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Allah. E doğru. Ağızlarından çıkan söz ne kadar da büyük diyor Allah. Yani kötü söz diyor Allah. Yanlış. Onlar sadece yalan söylüyorlar diyor Allah. Bunu yapmayacaklar. Allah çocuk edindi demeyecekler. Bak Hazreti İsa peygamberdi derseler tamam doğru yoldalar. Çünkü namaz var İncil'de. Zekatı da versinler tamam diyor Allah o zaman. Şirk koşmadı mı tamam. Muhammed'i Hristiyan olmuş oluyor.
Şimdi onlar Kur'an'a inanmayacak olursa sen onların peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin, öyle mi? Peygamberimiz çok üzülüyor. Kur'an'ın yeterliğine inanmıyorlar. Şimdiki yobazlar gibi. İlave yapmak istiyorlar. Zaten Kur'an'da geçiyor. Sen diyor kendinden bir şey söylesene diyorlar. Bir şey ilave et de diyor olsun diyorlar. Özellikle bu kadınların beraber olması, kadınların mescitlere gelmesi, aynı yerde namaz kılmak, cin ifrit oluyorlar o zamanın müşrikleri. Onun için Dırar Mescidini kuruyorlar. Bak diyorlar buraya hiçbir kadın gelmiyor. Burası takva üstüne kurulmuş mescid diyor. Ama orada bak kadınlar var. Namaz kılıyorlar hep beraber birlikte. Ama buraya kadın adım atamaz diyorlar. O yüzden buraya gelin diyorlar. Peygamberimize haber gidiyor. Peygamberimiz yerle bir edin diyor. Vahiyle haber alıyor. Mescidi dümdüz tarla haline getiriyorlar. Yani orada hani çıksın onlar biz kullanalım demiyor. Binalarını yıktırıyor Cenab-ı Allah vahiyle. Peygambere söylüyor, yıktırıyorlar. Evet. Var mı sizin sorunuz?
Hocam kitap ehlinden dilediğimi cennete koyarım diyor Allah.
İşte Muhammedi Musevi, Muhammedi Hristiyan. Elini vicdanına koyacak. Bizim peygamberimizin sevilmeyecek haşa, beğenilmeyecek bir yönü var mı? Bana bir, bir, nok, bir, bir, bir kelime söylesinler. Ha, hurafelere göre değil. Gerçeğe göre. Biz anlatıyoruz. Ben o zaman Müslümanım ben diyor. Ben Musevi mesela konuşuyoruz biz. Yazarlarla, yabancı yazarlarla konuşuyoruz. Avrupalılarla konuşuyoruz. Birçok Hristiyanla konuşuyoruz. Dinsiz ateistlerle konuşuyoruz Avrupalı. Yani çok ünlü kişilerle görüştük. Eğer din sizin anlattığınız gibi ise diyor, ben Müslümanım diyor. E tabi bizim anlattığımız gibi. Bizim anlattığımız Kur'an zaten.